Evet. Jig'le sokan aldık. Abi nedir bu balık?
Bugünkü videomuzdan bu kadar. Bay bay.
Ya ya. Kol balığı ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Bugün sizlerle birlikte enteresan balık anılarımızı falan anlatacak. Hatta ilk anıları falan balıkta anlatacak. İlk Mehmet.
İlk sen başla.
Tamam, ilk ben başlayayım. Merhabalar. Lütfen videoyu beğenin ki biz de sevinelim yani.
Ama videoyu beğenmiyor gibi duruyorsun. Çabuk beğensene.
İlk balığa gittiğimde Ergün Efendi ile gittiydim. Boğaz videosunda olan. Onunla birlikte gittiğimizde Kefal'a gittiydik galiba, şeye, nedir, Glapsides'e gittiydik.
Beğenmedin sanki daha.
Orada tuttuydum kefal. Hatta benim oltamdan değil. Ergünlerde fazladan olta vardı. Onunla tuttuydum. Onun da buncacık bir şey diyor. İnanılmaz küçük bir şey. Balık tutmasını bir falan da bilmem. 3 defa karıştırmışımdır en az oltayı. Evet Mehmet, şimdi sıra sende. İlkini anlat. Ya da <laughs> esas ilkim değil gerçi benim. Bekle, ben o zaman devam edeyim. Benim esas ilkim şeydi. Pound'dan aldıydım. 9 TL motoru, 9 TL'ye şey, Olta, kamış.
olta.
18 TL'lik bir tane set yaptıydım neredeyse. Babamın bir tane arkadaşı da taktı üstüne iğne falan, onunla yaptım. Hiç balık tutamadım. Kardeşimin de oltasını aldıydım. Onda da aynı oltadan vardı. Bir attım. Ağırlıkla birlikte sonra uçtu denize.
<laughs> Sırada benim anım var arkadaşlar. Ben bir gün Yiğit gibi Boğaz'a gittim. Videoda geldi ama Ergün'den geldi. Ben gelemedim maalesef. Boğaz'a gitmiştim. İlk amacım, ilk balık avım. Yanlışlıkla küçücük sokan batırdı bana iğneyi. Ya iğneyi demişim, felloyu. İlk balık avlayacağım zaman bir çektim. Çok fena çekmişim meğersem. Ta bilmem acemiyim. Kafama girdi yine. <laughs> Ya kötü bir anı.
Zaten söyledim bunu şeyde.
Başka bir videoda söyledim.
Hem şey söyleyeyim, Ergün de ilkini değil. Geçen gittiğimizde Boğaz'a Ergün
Arkadaşlar bu arada Ergün ile videolar da gelecek inşallah. Gelebilirse.
Büyük bir balığı var bende olan, kırmızının başka bir rengi. Onunla yanlışlığıyla şey tuttu.
Kalamar.
Kalamar tuttu Ergün yanlışlığıyla şeyle, büyük maket yemle. Biz de aynı nasıl tuttu. Adam denerdi orada 2 saat kalamar şeyi at çek at çek at çek. Yapamadı. Adam at bir çekti. Yok, kahverengiymiş almış gelmiş ucuna. Ben de ta o bir taraftaydım gamıcıyla. Tuttum bir tane avuç kadar sokan. Hatta temizlemesi videosunu da çektik ama biraz gecikebilir onun gelmesi.
İnşallah bugün gelecek.
Bilmem. Bu videodan sonra gelebilir. Çünkü onda biraz aksaklıklar var. Her günden bir şey almam gereken. Onda onun için. Evet. Sen başka anı anlat. İlk olmayan.
İlk olmayan.
Hı hı.
Heh. Çok güzel bir anım var. Yani çok heyecanlandığım, çok şaşırdığım bir. Bir gün babam ile Boğaz'a gittik. İskele Boğaz limanına. Sabahtan babam benimle balık avlamadı. Birazcık avladı ve gitti. Çok fazla küçük balık vardı. Pazar günüydü. Sonra ben kaçtım başka yere. Denedim, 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 denedim. Küçük balıklar fellomu batırırdı bana. De yanlış yine öyle dedim. Belki yakalarım. Hızla çektim, bir tane sokan geldi. Cof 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 yapa yapa. Bu kadar sokan çıkardım. Aha tam bu kadar.
Ya benimki de o kadardır. Getireyim ya da boş getirmeyeyim.
Getir.
Evet, 2 saniye geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, balığımız burada.
Evet, benim tuttuğum balık geçen gamıcının.
Bunun daha büyüklerini de çıkardıydım ben arkadaşlar. Bu arada bu balığı yakaladığınızda lütfen solungaçlarından tutmaya çalışın. Çünkü buralarında tikenler bulunur. Göbeğinin altında ve sırtında.
Hatta bekleyin. Ben bir şey alayım, Mehmet anlatsın.
Çok fazla tikeni vardır ve elinize batınca acayip bir şekilde yakar ve sızlattırır. Ama tutarsanız rahat bir şekilde ya da mendille tutarsanız da çıkarırsınız iğneyi, çok rahatsınız. Ya mendiliniz yoksa tam şu şekilde solungacından tutacaksınız.
Veya bunun gibi şeylerden alıp balığı alıp kıstırabilirsiniz. Çok sert bastırmadan. Ki nedir adı, balık sokmasın sizi falan diye.
Dikkatli olun. Benim bildiğim aslan balığı dışında yani Kıbrıs'ta bu yakalanır çoğunlukla. Bu sokan balığı. Siz dikkatli olun, o tikenle şey yapmayın. Batırmayın. Bana battı, yarım saat ağrısı geçmedi.
Geçirmek için üstüne işeseniz olur.
<laughs> Amonyak.
Amonyak.
Emseniz de olur.
Emseniz daha kötüdür ama işeseniz daha iyidir. Evet, şimdi benim başka bir tane anım var mı? Başka anlatabileceğim. Var. Gene Boğaz Limanı'nda. En çok <laughs> avladığımız yer Boğaz Limanı'dır vallahi. Mehmet'le ben hem kardeşim gittiydik balığa. Tamam. Orada aslan balığı gördük yerde. Benim bir tane jigim var buncacık. Onunla indiririm oltayı, yaklaştırırım yanına çekerim yapışsın diye falan üstüne. Öyle bir şeyler denedik ama tutamadık.
Maalesef.
Tutsaydık nereye çıkaracaktık? Bir de o günün aynı günde gene bir tane adam tuttuydu kara sokan.
Bir tane sokan verdi bize.
Biz de espri yapalım diye her güne aldık taktık benim jige üstüne. Tuttuk oltada çektik fotoğrafı.
Jikle güya şey yaptık. Bunu başlığına koyan.
Sokan aldık. Evet.
Jig'le sokan aldık gibi.
Evet öyle. Gol balığı vardı.
Boru balığı.
<laughs> Boru.
Boru balığı. Adam söyler nedir? Biz öyle derik. Abi nedir bu balık? Der adam boru balığı.
Boru balığı.
Ben ne derim? Gol balığı ne biçim balıktır? <laughs> Yani balıklar o bu kadar, onların da resmini koyarım.
Bayağı büyük.
Baya büyük. Onlar dedik ekmekle tutmaya, sonra gamıçla öyle çekerek falan.
Jige döndük.
Jige döndük. Ama onlar galiba silikonla alın ben o.
Silikon ya da şey etnan.
Zıpkın.
Etnan bir şey mi? Zıpkından davranır.
Evet. Zıpkınla da avlanır. Başka. Hayır. Senin anılarından anlat.
Benim anım yok. Başka yok.
Başka yok.
Yok.
En büyük tuttuğum balığın anısı falan.
Sokan.
Tam o nasıldı falan anlat.
Arkadaşlar benim bir adet anım <laughs> var. Son anım. Ya başka ya öyle doğru düzgün yapamadım. Şey, babam ile bir gün Boğaz'a gittik. Ben yakaladım iki tane sokan. Babam dedi denesin, 6 metrelik bir tane gamıcım vardı benim. Onu gösteririm bir videoda. Şey, babam da istedi atsın. Kayaların dibine attık bize. İnşallah takılmaz dedik. Attık. Çıktı sokan, babam böyle çekti. Gamıç kırıldı sokanı çeksin derken. Sokanı yakaladı çıkardı da ama gamıç kırıldı şansımıza. Bu kadar sokan çıktı.
Oo.
Çok büyüdü.
Evet. Son olarak ben de bir söyleyeyim. Çok kısa. Gene Ergün günde gittiydik Ergün'den. Kafama saplanıyordu benim. Buncacık maket balığı. İki üstündeki iki ya da bir iğne giriyordu kafama. Yani buraşçığımdan geçti bildiğiniz. Sıyırdı kafamı. Batıyordu da gazını diye bağıracağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.